Hiç gerçek bir paleontolog gibi kazı yaptınız mı? Bugün hem kendi dinozor iskeletimizi yapacağız hem de onu toprağın altından çıkaracağız. Hadi birlikte kazıya başlayalım. Önce dinozor iskeletimizi hazırladık. Bir çay bardağı un, bir çay bardağı tuz ve yarım çay bardağı su ile bir hamur yaptık. Bu hamurdan dinozor iskeletimizin kemiklerini tek tek tamamladık ve kurumaya bıraktık. Kurumasını sabırla bekledik. Kemiklerimiz kuruyunca sıra kazı alanını hazırlamaya geldi. Bir çay bardağı un, yarım çay bardağı irmik ve yarım çay bardağı kakaoyu karıştırarak harika kazı alanı için kum yaptık. Bu kumu yaparken karıştırma esnasında elleriyle yaptıklarında çok keyif alacakları bir doku olacak. Hazır olan kum karışımımızı iskeletimizin üzerini tamamen kapatacak şekilde döktük. Ve işte en heyecanlı an. Elimize kazı malzemelerimizi aldık ve bir paleontolog titizliğiyle çalışmaya başladık. Yavaş yavaş kumu kaldırdıkça iskeletin parçaları ortaya çıktı. Kazı bittiğinde karşımızda kocaman bir dinozor iskeleti vardı. Bu etkinlik hem çok eğlenceliydi hem de fosillerin nasıl oluştuğunu öğrenmemize yardımcı oldu. Kazımız bitti ve dinozor iskeletimizi bulduk. Tıpkı gerçek bir paleontolog gibi çalıştık ve fosillerin nasıl ortaya çıktığını öğrendik. Şimdi sıra sizde. Evde kendi fosil kazınızı yapmayı deneyin. Gerçek hayatta paleontologlar da böyle kazılar yapar ama bazen bir kemiği bulmaları yıllar alır. Bizim mini kazımız sayesinde fosillerin nasıl oluştuğunu, nasıl çıkarıldığını öğrendik. Bu etkinlik 4. sınıf fen bilgisi için harika. Çünkü fosiller konusunu yaparak ve yaşayarak öğrenmemizi sağlıyor. Üstelik çok kolay. Evde sadece un, tuz ve biraz kakao ile siz de kendi kazı alanınızı hazırlayabilirsiniz. Bilim böyle bir şey. Merak ederiz, araştırırız ve keşfederiz. Kim bilir? Belki bir gün siz de gerçek bir paleontolog olursunuz.